Size fotoğrafları nereden aldığımı göstereyim mi? Pinterest diye bir şey var. Şimdi resim uygulamasına girip makyaj yapacağım bu kadar şarjla. Onu dün ben yaptım. Saçını boyamadım. Şöyle gördüğünüz gibi ben şuradaki ablamızı kullanmayacağım. En güzeli şu ablamızda makyaj yapmak. Tek dudağı olmaz.
Ya al şunu amına koyayım. PvP'ye git. Ay, PvP diyorum ya.
Bu da ne lan? Şöyle. Yani şöyle yapabilirsiniz. Yumuşat. May bastım.
Sen mi?
Hadi siz benim yaptığımı yapmak istemezsiniz herhalde.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ben bir partiye gittim.
Şöyle yapalım.
Sen bir monsun. Sidikli monsun. Mon. Mon. Bir kızı çok
Şöyle yapalım. Bir de dudağı da yapalım.
Yok, zenginlere git abi. Zenginlere git.
Yumuşattık dudağı. Şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Allah Allah.
Büyük. Chicken Geri git
Bok abi ya. Bok abi ya. Ne yapar? Ben senden daha zenginim, eskiden daha zengindim. Ben o hesap bende olsa ya gel ticaret paşa ticaret yapak. İkili kılıcı ver, ikili kılıcı ver. Derdim buna. İkili kılıcı ver.
Onlara bakmayın.
İkili ikili istiyorum.
Arkadaki ses için özür dilerim.
İstiyorum derdin abi.
Porsche işini alırsın.
Malın torçu bile vermiyorlar. Vallahi.
Geri git lan çini.
Torçu gücü daha güçlü. Niye torç?
Tabii ki de benimki.
Sen git, sen fakirsin ama.
O zaman hadi.
Çocuk babana diyeceğim. Çocukların babası
Babam gelir işte amin.
Gittiğinde de açmayacağım. Yok Reyhanlı tanınan bir
Babam ne dedi, izin vermiyor hesap açmasına.
Gizli gizli atacak.
Yok,
Açmayacak ki.
Niye atacaksın?
Hiç.
Ay paşa kime açacaksın diyor.
Hiç kimse o sana.
Ne?
Evet.
Hadi yallah. Yallah. Kış kış kış. Abim. Arıyorsun. Benim kalbim ağrıyor. Ne kalbim ya?
Şöyle saçları beyaz yaptım ya. Beyaz rengi geldi.
Ben telefonumu aç bakacağım.
Gotta get like Jenny.
Buna işte bak.
Hile Allah çarpsın ki.
Gördüğünüz gibi beyazlıkları neden göremiyorsunuz?
Batı bitti kut.
Açına beçine boğaçına. Sen abine nasıl?
Şöyle. Bir tane de rujun üstüne. İçine şöyle bir renk yapalım.
Abim bebek.
Tamam.
Huu, hareketler çeni. Şöyle dudaklarının şeyini yap.
Gel o sesini kes.
Çok güzel oldu. Hadi görüşürüz. Sizi öpüyorum.